Erdal Bey hoş geldiniz.
İyi yayınlar Çiğdem.
Çok teşekkürler. Şimdi gerçekten siyaset de bu ara yine bir ısındı. Kim neyle neden, kiminle neden görüşüyor, kim neyi neden söylüyor diye dolayısıyla bunları da konuşuyoruz ama bir yandan da şimdi ekonominin durumu, o yani gerçek gündem olması birinci önceliğimiz olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. yedi kırk dokuz doksan doların durumu, dokuz on bir elli altı eurodaki durum. Önce bir bunu okuyarak başlasak mı?
Ee, şey e, daha çok dışarı, dışarısı kaynaklı yüzde ikiye geldi bugünkü değer kazancı doların.
Evet. Evet.
Ee, ama e, Euro'ya karşı çok güç kaybetmişti. Şimdi onu yeniden toparlıyor, tersine döndü. Ee, mesela altın düşüyor, e, Bitcoin düşüyor, e, petrol düşmeye başladı, altın yükseliyor. Ee, daha çok herhalde Trump'la ilgili gelişmeler yüzünden diye bakılıyor doların güçlenmesine. Çünkü Pelosi, e, Temsilciler Meclisi Başkanı, e, Trump'ı azledin, e, Pence diyor başkan yardımcısına.
Doğru.
Ya Trump'ı azledin ya da ben azil süreci başlatacağım dedi. Trump'ın yirmisine kadar bile e, gidiyor olması bayağı bir e, Amerika'da doları güçlendirdi, yani olumlu karşılandı gibi görülüyor. Bir de e, Fed'in işte yeni dönemde e, Biden'ın iki mecliste birden çoğunluğu almasıyla birlikte e, yeniden bir e, canlanma bekliyor. Enflasyonda bir artış. Yani e, yavaş yavaş e, verilen paraların e, işte tahvil alımlarının falan sonuna geldiği e, ve bir normalleşmeye doğru gidileceği gibi bir beklenti var. E, o yüzden e, dolar yükselmeye başladı. İçerideki gelişme de Türk lirası karşısındaki gelişmesi de biraz daha çok buradan kaynaklanıyor.
Peki içeriye gelecek olursak işsizlik rakamları, Ekim ayına ilişkin o işsizlik rakamlarında yine aslında bir gelenek hiç değişmedi. İstihdam da azalıyor, istihdam da daralıyor ama işsizlik de azalıyor. Nasıl oluyor, oluyor diye soruyoruz zaten ama sıfır nokta yedi puanlık bir azalış var ve yüzde on iki nokta yedi seviyesinde gerçekleşmiş durumda. Bize bu rakamlar ne söylüyor aslında? Yani TÜİK'in rakamı da olsa nedir aslında elimizdeki e, gerçek halimiz diye sorsam?
Bir kere her şeyden önce e, bu dönemlerde işsizlik oranları artar.
Hı.
Yani tarım dışı işsizlik e, şeyiyle bak olur.
Hı hı.
E, ve tarım dışı işsizlik zaten mevsimsel etkilerden arındırıldığında e, artıyor gözüküyor. Ama her zamankinden daha az. E, Mayıs ayına kadar, genellikle Mayıs'tan sonra işsizlik oranları azalmaya başlar. Niye? Hizmetler sektörü, işte inşaat sektörü gibi ora, o sektörler canlanınca oralardan gelir.
Evet.
Ee, inşaatta da e, azalma var, hizmetlerde de azalma var. E, ama buna rağmen işsizlik oranları e, Hatta düşüyor, yükselmiyor değil, düşüyor.
Evet.
E, bunun en önemli nedeni bir e, alınan önlemlerin, işten çıkarmaların yasağının devam etmesi. E, bu yüzden e, mevsim geçse bile, mevsimsel olarak çıkarılmak istenseler bile kadrolu işçiler çıkarılmıyor. Çünkü yardımlardan ve uzatmalardan anca öyle yararlanabiliyor işletmeler. Bu yüzden oluyor. Bir de e, iş bulmaktan umudunu kesenler. Yani işe yerleştirme e, daha az, iş bulmaktan umudunu kesenler daha fazla.
Hı hı.
O yüzden de ne oluyor? İşsizlik oranları düşüyor. Ama bu, bu dönemde, böyle dönemlerde bakılması gereken şey geniş tanımlı işsizlik. Çünkü geniş tanımlı işsizlik o yaşa gelenlerin işe başvurmasa bile potansiyel işçi olduğunu gösteriyor. E, bu, bu rakamlar yani yirmi yedi, on iki nokta yedi e, resmi işsizlik rakamları ama e, geniş tanımlı işsizlik yirmi dokuz nokta bire ulaşmış durumda.
Evet, asıl oraya.
E, bu en yüksek otuz nokta dört ile Mayıs ayındaydı. Yani pandeminin en canlı olduğu bir dönemdeydi.
Evet.
Şimdi yirmi dokuz nokta bire ulaşmış durumda ve bunun içinde e, işten çıkarmalar da yok. Yani hala e, işte devletin verdiği bin küsür lirayla e, geçinmeye çalışan e, işçiler işsiz sayılmıyor. E, bunlar uzatılıyor biliyorsunuz sürekli ama Haziran'dan sonra filan asıl rakamları bu yüzden görmeye başlayacağız.
Evet. DİSK'in de bir araştırması vardı bununla ilgili. TÜİK'in açıkladığının e, belki biraz daha farklı bir e, tablo var ama işte geniş tanımlı işsizliğin yirmi yedi olarak hesaplanmış. İşsiz sayısı dokuz milyon altı yüz seksen bir bin, istihdam kaybı dokuz yüz bin olarak ve ümitsiz işsiz sayısının da ne kadar zor bunu da okumak, bir buçuk milyon kişi. Yani bir de genç işsizliğe baktığımız zaman en büyük sorunumuz galiba bu olsa gerek. Hani umudunu yitiren, iş aramayanlar arasında gençler de var ama özellikle on beş yirmi dört yaş grubunda bir önceki yılın aynı dönemine göre bir azalma olduğu ifade ediliyor ama işte bunda galiba işten çıkarma yasağı ya da diğer meseleler belki daha etkin olmuş durumda ama yine de bu bize alarm durumunda olmamız gerektiğinin bir göstergesi galiba.
E, öyle hep söylüyoruz yani özellikle genç işsizlik e, toplumsal olarak çok büyük bir sıkıntı.
Ne yazık.
E, genç, çünkü genç bir nüfusuz ve bunlar e, okulda da değil, efendim işte de değil, sokaktalar e, ve zaten aileleri zor durumda.
İşte de değil.
Bütün bunlar toplumsal olarak, sosyal olarak çok büyük bir kangren.
Evet, evet.
Yani bu işsizlik oranlarının bir an önce e, sağlıklı ve sürdürülebilir bir büyümeyle e, ve eğitimle tabii ki e, bir an önce düşürülmesi gerekiyor. Yoksa aksi takdirde e, Türkiye'nin işi zor, her açıdan zor.
Değil mi? Bütün bunlar sadece bir bakanın değişmesiyle ya da Merkez Bankası'nın başındaki ismin değişmesiyle e, hallolacak şeyler değilmiş. Biz bir kez daha bunu görüyoruz.
Değil, değil maalesef.
Yani kuru tutmaya çalışılıyor, büyümeden belki feragat ediliyor ama e, işsizlik konusunda ne yapılacak? Koca bir soru işareti. Bir de Erdal Bey, cari açık var. Ne yapacağız? Cari açıkta da dört nokta bir milyar dolar Kasım'daki durum.
E, üç nokta altı milyar dolar bekliyordu piyasa.
Evet.
E, onun üstünde gerçekleşti. E, dört nokta bir yüksek bir oran. E, baktığınız zaman Kasım'da ihracat on altı milyar dolar, ithalat on dokuz nokta sekiz. Geçen Ocak-Kasım döneminde cari açık otuz beş nokta iki milyar dolarmış. E, yıllık cari açık otuz sekiz milyar dolara ulaşmış. Yani yıllık dediğimiz Kasım-Kasım bakıyorlar. iki bin on dokuz Kasım, iki bin yirmi Kasım otuz sekiz milyar dolar. E, bu otuz sekiz milyar doların e, Aralık sonunda yıllık olarak bakıldığında otuz sekiz buçuk milyar dolara çıkma, çıkacağı e, analizlerde yer alıyor.
Hı hı.
E, çünkü e, dış ticaret verilerine baktığınız zaman öncü dış ticaret verilerinde Aralık ayında e, ihracat yüzde on altı artmış, ithalat yüzde on bir nokta sekiz artış göstermiş. Aylık dış ticaret açığı dört buçuk milyar dolar olmuş. Dolayısıyla Aralık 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 sonunda e, cari işlemler açığı otuz sekiz buçuk milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Bu rakamdan yola çıkarak da analistler milli gelire oranının, cari açığın milli gelire oranının yüzde beş buçuğa çıkacağını söylüyorlar, hesap ediyorlar. Bu çok yüksek bir oran. Makro dengeler açısından bakıldığında çok yüksek bir oran.
Hı hı.
Cari açığın beş buçuğu e, milli gelire oranı. Bunun daha yükselip yükselmeyeceğini de bilmiyoruz. Çünkü mevcut üretim yapısı e, bu ihraç şeyi e, değiştiriyor. Gelecek yıl turizm gelirlerinde artış bekleniyor.
Evet.
E, bu yüzden e, cari açığın biraz azalması öngörülüyor ama buna karşılık da petrol fiyatları artacak. Petrol fiyatları artacak ve biz e, ekonomide yeni bir canlanma olursa e, petrol ithalatçısı, doğalgaz ithalatçısı olduğumuz için bunlar bu sefer e, cari işlemler açığını arttırıcı etki yapacak. Yani e, önümüzdeki yıl içinde e, çok fazla bir umut yok. E, şöyle düşün, bu rakam artı ödenecek dış borçlar siz, sizin kabaca e, döviz ihtiyacınızı belirliyor. Ve bu döviz ihtiyacını karşılayıp karşılamamak e, kurları belirliyor.
Evet.
Buradan yola çıkarsak e, önemli bir rakam, e, cari işlemler açığı, ödemeler dengesi önemli bir rakam e, ve biz bunu e, düşün ki yüzde yarımlık bir büyüme, e, herhalde yıl sonunda öyle bir rakam çıkacak. Yüzde sıfır beş sıfır yedi gibi bir rakam bekleniyor.
Hı hı.
Biz bunu bu kadar e, düşük bir büyüme ile bu kadar açık verdik. Bir de yüksek büyüme hedeflersek, yani hedeflendiği gibi yüzde beşe çıkabilirsek, ben çıkacağımızı sanmıyorum.
Evet.
Yüzde beşe çıkarsak bu cari açık çok daha büyük olacak. E, bu da döviz açığının daha da büyümesi anlamına gelecek.
Eyvah.
E, kurlar üzerinde yeni bir tehdit e, unsuru olacak. E, bütün bunlar işte dış politikada, reformlar konusunda önümüzdeki dönem ne olacağıyla da ilgili olarak e, değişecek sizin kaynak bulup bulmayacağınız. Yani sıcak para girişi başladı gibi ama e, bu nasıl gidecek belli değil. E, artı olarak da e, bir sürü unsur e, önümüzde bekliyor. E, kurları ve faizleri belli edecek. Enflasyonu da düşüremiyorsunuz, faizleri de çok fazla düşüremiyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve yani iki bin yirmideki, iki bin on dokuzdan başlayan iki bin yirmideki kötü politikalar, kötü yönetim, e, ekonomiyi bu hale getirdi ve toparlamak epeyce zor olacak gibi Çiğdem.
Toparlamak artı artı hep iyi bazı adımların atılmasıyla mümkün olabilir değil mi? Bir de son bir buçuk dakikamızda Erdal Bey, perakendecilerin cirosuna ilişkin de bir not daha vardı. Yani bir, bir haber daha vardı. iki bin yirmideki e, duruma ilişkin ne kadar düşüş olduğuna dair. Bu düşüş peki bize ne söylüyor? Yine işte ekonominin doğru yönetilmesinin ne kadar gerekli olduğunu çıkarabiliriz buradan. Bu bir, ama başka çıkarımlar da var mı?
Tabii e, Birleşik Markalar Derneği bu açıklamayı yapmış. Özellikle A V M'lerde faaliyet gösteriyorlar ve iki bin yirmide iki bin on dokuza göre cirolarımız yüzde altmış azaldı diyorlar.
Evet.
Ama buna karşılık kiralar, genel giderler, ücretler artmaya devam ediyor ve artık tıkanma noktasına geldi diye devletten yardım istiyorlar. Aksi takdirde e, yani bu pandemi aşı e, şeyini de benzetmeleri de yaparak bize bir aşı lazım, ekonomik aşı lazım diyorlar. Aksi takdirde kapanmaların çok fazla olabileceğini söylüyorlar. E, bu sadece buradan perakende sektörü biliyorsun olumsuz etkilendi.
Doğru.
E, E-ticarete kaymanın da etkisi var. Artı A V M'lerin daha çok döviz borcuyla inşa edildiği için oradaki kiraların da düşürülememesi var. Döviz borçları yüzünden. Bir sürü sorun bir araya geldi. E, A V M'lerin önümüzdeki dönem bu kadar canlı olamayacağı, bazıları olacağı gibi yorumlar yapılıyor. E, başka şeyler haline alacak A V M'ler diye. Hep bu yaşanan zorluktan. E, ekonomi bir an önce canlanmazsa e, ya da devlet yardımı yapılmazsa, devlet yardımı nasıl yapılacak? Bütçede imkan yok.
Evet.
E, zor, zor süreçler bunlar. Sadece perakende de değil, hizmetler sektöründe de e, iflaslar, kapanmalar önümüzdeki, yani bu yılın, artık girdiğimiz yılın konuları olacak gibi gözüküyor Çiğdem.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Bakalım nasıl bir hafta bizi bekliyor. İlk günden bunları konuştuk ama önümüzdeki günleri de merak ediyorum haliyle.
Bakalım.
Nasıl veriler olacak elimizde, nasıl yorumlayacaksınız? Çok teşekkürler Erdal Bey. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tekrar sağ olun.